Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Şükrü Gülez, yerel seçim çalışmaları için gittiği Bahçelievler Mahallesi'nde halkın seçim yatırımlarına artık kanmadığını belirterek vatandaşın buna en güzel cevabı seçim sandığında vereceğini söyledi.
Bahçelievler Mahallesi sakinleriyle kucaklaştık. Onların yoğun sevgisini ve ilgisini aldık.
Kalabalık bir partili grupla birlikte Bahçelievler Mahallesi'nde esnaf ve ev ziyaretlerinde bulunan Gülez, Bahçelievler Mahallesi'nin kararını çoktan verdiğini belirterek birçok mahallede olduğu gibi Bahçelievler'de de sandıktan Milliyetçi Hareket Partisi'nin çıkacağını söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi bir rüzgar halinde geliyor. Herkes buna hazırlıklı olsun Bolu'da. Allah bize bu görevi nasip edecek gibi görünüyor bu gidişle. Bugün ayrıca beden eğitimi öğretmenlerimizin bir protestosu vardı. Dünyanın hiçbirinde görülmemiş bir uygulanma uygulanıyor. Bu konuyu da ben gündeme getirmek istiyorum. Meslek liselerinde beden eğitimi dersleri kaldırılıyor ve öğretmen ihtiyacı bu okullarda beden eğitimi öğretmenlerine ihtiyaç kalmayacak bu gidişatla. Bu dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şeydir. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ilkesinden hareketle bu beden eğitimi derslerinin sağlıklı nesiller yetiştirmek adına daha fazlalaştırılmasını beklerken daha azalıyor. Son derece sıkıntılı bir durumdur. Batılı ülkelerden farklı şeyleri getireceklerine özellikle bu konuya dikkat etsinler. Medeni ülkelerin her birinde birbirine nerelisin, hangi takımı tutuyorsun diye sormazlar, hangi sporu yapıyorsun diye sorarlar. Bunun örnek alınması gerekiyor. Yetkililere buradan duyurulur.